Derin bir kanal çizgisi vardı, önemli bir kanal çizgisi vardı. Eğer ki orası aşağıya doğru kırılırsa on bir bin seviyesine kadar gidebilir demiştim. Ora lafı söylediğim zaman da epey bir dalga geçilmişti bizimle ama görünen o ki ne yazık ki on bir bine doğru gidiyor. Bitcoin gidecek mi gitmeyecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ancak kritik seviyeler aşağıya doğru kırıldı arkadaşlar, ana kanalın desteği kırıldı. Öyle söyleyeyim siz, o ana kanal neydi? yirmi dokuz altmış beş bin altmış beş bin otuz bin otuz binden tekrar altmış beş bin altmış beş binden tekrar otuz iki bin seviyesine kadar gelen böyle hafif yukarıya eğimli bir yatay çizgi Y D'yi, o yatay çizgi aşağıya doğru kırıldı. Burada genel itibarıyla teknik verilere bakıyoruz. Arkadaşlar, kripto para piyasasında ve aynı zamanda elbette makro verilerde bizi çok yakından ilgilendiriyor. Amerika'da enflasyon rakamlarının yakından takip edeceğiz demiştik. Enflasyon rakamı beklentilerin bir tık üzerinde çıktı ama enflasyonun öyle çok sert bir düşüş eğilimine girmeyeceği, hatta bu seviyelerde bir süre kronik geçeceği anlaşıldı. Dolayısıyla satış baskısı hem Amerikan borsalarında hem Avrupa borsalarında hem de çok sert bir şekilde kripto paralarda hissedildi. Dolayısıyla Bitcoin ve kripto paraları konuşacağız. İkinci sırada ne konuşacağız? Elbette doları konuşacağız. Dolar buralarda durumu yani on beş otuz on beş elli aralığında kilitlenir. Daha sonra geriye gelir mi? Hayır arkadaşlar, büyük ihtimalle dolara olan talep ve yurt içindeki makroekonomik sorunlar nedeniyle dolarda da yükseliş eğilimi devam edecek. Yaz aylarında belki biraz daha yatay ama bu yaz çok kritik bir yaz. Onu da söyleyeyim ama sonrasında kırılmalarda dolarda çok agresif seviyeler göreceğiz arkadaşlar. Onu da yine burada sizlerle paylaşacağım. Bir başka konu elbette barınma krizini konuşacağız. Konutu konuşacağız. Konutta yapılan manipülasyonu konuşacağız. Sayın Cumhurbaşkanı ve ekonomi yönetiminin bu konuyu neden hala görmezden geldiğini konuşacağız. Bu kiralarla, bu konut fiyatlarıyla insanların nasıl baş edeceğini konuşacağız. Aynı zamanda konut fiyatları da yükselecek mi yoksa? Orada da bu bahar mevsimi sona erer mi? Çok ciddi yıkılmaları görebilir miyiz ve konut kaynaklı bir ekonomik krizde karşı karşıya kalır mıyız? Aynı zamanda konut kaynaklı bir finansal kriz ile de karşı karşıya kalır mıyız? Bunların hepsini sizler için detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Evet, Bitcoin'de sert seviyeler vardı.
Onlar kırıldı. Bir kere altını çizerim. Yani o otuz iki bin seviyesi çok kritikti. Arkadaşlar otuz iki bin seviyesinin aşağı doğru kırılmasıyla, hatta otuz dört bin otuz iki bin değil, otuz dört bin seviyesinin aşağı yukarı olmasıyla birlikte biz agresif hareketler görmeye başladık. Hatta teknik olarak da sizlere göstereyim onu yani. Bu grafik pek çok şeyi işaret ediyor. Şu anda ve agresif satış devam ediyor ve edecek. Görünen o bu enflasyon ortamında arkadaşlar, hemen o grafiği de sizlerle paylaşmak istiyorum. O açık bir kaynak, yani herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir kaynak, Trading birden genel itibarıyla paylaşıyorum. Arkadaşlar hemen şöyle getireyim ekrana. Gördüğünüz gibi bu açılış sayfasındaki grafik, yani keskin düşüşü çok net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten bu grafikten, ama biz tabii ki bu grafik üzerinden ilerleyeceğiz. Biz biraz daha içeriye gireceğiz ve içeride neler oluyor, ne demek istiyorum onu anlatmaya çalışacağım. Sizlere gelişmiş grafiği tıklıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir ücret ödemeden siz de alabiliyorsunuz. Bunu bir reklam kaygısıyla falan da söylemiyorum. Yani TradingView'den herkes rahatlıkla kullanabiliyor arkadaşlar, bakın ben bunu yaklaşık herhalde bir ay önce falan çizdim. Çizgiyi şu çizgiden bahsediyorum, şu yeşil çizgiden bahsediyorum arkadaşlar. Hatta biraz daha kalınlaştırıyor. Ne demek istediğimi daha rahat anlayabilirsiniz. Görmeyenler olabilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i konuşacağız. Tabii ki doların konuşacağız. Finansal piyasaları konuşacağız ama Bitcoin ve kripto paralar da önemli. Bir gösterge olduğu, bir panik göstergesi ya da bir bahar göstergesi oldu. Yani ekonominin iyiye gitmesi ile ilgili bir gösterge oldu. O nedenle Bitcoin'i birazcık değerlendiriyorum, sizlere ve kripto paraları bundan sonraki süreçte konuşacağız. Diğer taraftan bazı kripto paralar, özellikle bazı altcoin'ler, Luna gibi korkunç düşüşler yaşadı. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, size yüz dolarlardan, yüz dolarlardan sıfır virgül yirmi beş sent seviyelerine kadar düştü. Bu rakamlar sahiden korkutucu, artık pek çok kişi ciddi rahatsızlıklar duyuyor biliyorum ama bu, bu tablo bir anlamda fırsatı da işaret ediyor. Onu da biraz sonra konuşacağız. Yani her kriz biraz fırsatları diyoruz ya, aslında burada bir miktar fırsat da var, onu da söyleyeyim. Ama o fırsat şu anda değil arkadaşlar, yani şu anda ben kripto para piyasasında bir fırsat görmüyorum. Alım anlamında, satış anlamında, nakitte durma anlamında bir fırsat görüyorum.
Nakitte iseniz biraz bekleyin ve çok güzel fırsatlar çıkacak. Bence önümüzdeki dönemde Bitcoin ve diğer kripto paralarda çok ciddi hareketler olacak ve yeniden çok önemli paralar yaratılacak burada. Peki hemen şöyle göstereyim, şimdi biraz önce şu yeşil çizgiden bahsetmiştim. Görüyorsunuz ilk denemesi burada yapılıyor. Arkadaşlar biraz küçültürsek çok daha net göreceğiz. Görüyorsunuz. Çok agresif bir şekilde şurada başlıyor. Hikaye şöyle küçültelim, şurada başlıyor. Hikaye çok agresif bir şekilde yukarıya doğru gidiyor. Burada nereye çarpıyor arkadaşlar? Tam da buraya çarpıyor. Gördüğünüz gibi şunu da şöyle yapalım. Kırmızı çizgiye çarpıyor. Bu kırmızı çizgide bir kanal oluşturuyor kendisine ve buradan tekrar aşağıya salıyor. Kendisini iki kere dip yapıyor. Burada görüyorsunuz iki defa dip yapıyor. Bir yirmi sekiz bin dolarda bir de yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesinde iki dip yapıyor. Sonrasında buradan tekrar yukarıya fırlıyor arkadaşlar. Eğer ki bu kanalın şurayı kırmış olsa yüz bin dolara doğru giderdi ki o zaman pek çok kişi, hatta biz bile bunu konuşuyorduk. Burada acaba burayı kıracak ve yüz bin dolara doğru seyredecek mi diyorduk ama o refah dönemi dünyada olmadı. Hani bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribi diyorduk ya. bin dokuz yüz on sekiz yirmi arasında yaşanan İspanyolları bir sonra yirmi yirmi dokuz arasında yaşanan refah dönemi, işte on yirmi yirmi dokuz arasında yaşanan refah dönemi olmadı. Direkt yirmi dokuz krizini atladık biz yani. Ekonomik krize atladık ve yüksek enflasyon süre içine atladık. Şimdi gördüğünüz gibi burada burada tam altmış dokuz bin seviyesinde ikinci bir tepe yaptı. Burada şimdi yükselen tepeler, yükselen dipler var. Gördüğünüz gibi şu dip şu deyip şu dipten daha yüksek, bu tip bu dipten daha yüksek. Yükselen dipler ve yükselen tepeler ile bir kanal oluşturduk. Henüz kendisini yine buradan bir satış baskısıyla buraya geldi ama bu kez toparlanamadı. Arkadaşlar bir türlü toparlanamadı, sürekli olarak dibi denemeye devam etti. Onun için ben tedirgin oldum. Bakın tam burada gördüğünüz gibi sürekli olarak dip denemeleri yapıyor. Buradan kafasını kaldırıyor, tekrar veriyorlar. Buradan kafasını kaldırıyor, tekrar veriyorlar ve şu seviye beni çok korkuttu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam otuz beş bin otuz dört bin sekiz yüz seviyeleri, hatta bu grafiği de ben yaklaşık bir hafta önce daha bu hareket başlamadan önce paylaşmış ve burada bir kırılma olursa çok tehlikeli seviyelere gidebileceğini, on iki bin seviyesinin görülebileceğini söylemiştir. yüz on bir ek on iki bin seviyesinin görülebileceğini söylemiştir.
Onlar kırıldı. Bir kere altını çizerim. Yani o otuz iki bin seviyesi çok kritikti. Arkadaşlar otuz iki bin seviyesinin aşağı doğru kırılmasıyla, hatta otuz dört bin otuz iki bin değil, otuz dört bin seviyesinin aşağı yukarı olmasıyla birlikte biz agresif hareketler görmeye başladık. Hatta teknik olarak da sizlere göstereyim onu yani. Bu grafik pek çok şeyi işaret ediyor. Şu anda ve agresif satış devam ediyor ve edecek. Görünen o bu enflasyon ortamında arkadaşlar, hemen o grafiği de sizlerle paylaşmak istiyorum. O açık bir kaynak, yani herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir kaynak, Trading birden genel itibarıyla paylaşıyorum. Arkadaşlar hemen şöyle getireyim ekrana. Gördüğünüz gibi bu açılış sayfasındaki grafik, yani keskin düşüşü çok net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten bu grafikten, ama biz tabii ki bu grafik üzerinden ilerleyeceğiz. Biz biraz daha içeriye gireceğiz ve içeride neler oluyor, ne demek istiyorum onu anlatmaya çalışacağım. Sizlere gelişmiş grafiği tıklıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir ücret ödemeden siz de alabiliyorsunuz. Bunu bir reklam kaygısıyla falan da söylemiyorum. Yani TradingView herkes rahatlıkla kullanabiliyor arkadaşlar, bakın ben bunu yaklaşık herhalde bir ay önce falan çizdim. Çizgiyi şu çizgiden bahsediyorum, şu yeşil çizgiden bahsediyorum arkadaşlar. Hatta biraz daha kalınlaştırıyor. Ne demek istediğimi daha rahat anlayabilirsiniz. Görmeyenler olabilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i konuşacağız. Tabii ki doların konuşacağız. Finansal piyasaları konuşacağız ama Bitcoin ve kripto paralar da önemli. Bir gösterge olduğu, bir panik göstergesi ya da bir bahar göstergesi oldu. Yani ekonominin iyiye gitmesi ile ilgili bir gösterge oldu. O nedenle Bitcoin'i birazcık değerlendiriyorum, sizlere ve kripto paraları bundan sonraki süreçte konuşacağız. Diğer taraftan bazı kripto paralar, özellikle bazı altcoin'ler, Luna gibi korkunç düşüşler yaşadı. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, size yüz dolarlardan, yüz dolarlardan sıfır yirmi beş sent seviyelerine kadar düştü. Bu rakamlar sahiden korkutucu, artık pek çok kişi ciddi rahatsızlıklar duyuyor biliyorum ama bu, bu tablo bir anlamda fırsatı da işaret ediyor. Onu da biraz sonra konuşacağız. Yani her kriz biraz fırsatları diyoruz ya, aslında burada bir miktar fırsat da var, onu da söyleyeyim. Ama o fırsat şu anda değil arkadaşlar, yani şu anda ben kripto para piyasasında bir fırsat görmüyorum. Alım anlamında, satış anlamında, nakitte durma anlamında bir fırsat görüyorum.